Arkadaşlar merhaba. Bugün bir günde iki kelime konusunda uzun zamandır yapmıyorduk bir günde iki kelime, iki, iki lügat anlamında. Ee, bu dersimizde hem cerat kelimesini hem de dil kelimesini göreceğiz. İlk göreceğimiz ekranda gördüğünüz cerat. İkinci göreceğimiz ise yine ekranda gördüğünüz dille ilgili birkaç sözlük arkadaşlar. Sadece dil değil, e, dille ilgili birkaç tane sözlüğü görmüş olacağız. Yani sadece bir sözlüğü değil, bakın dilgeçte mesela, dilfiruz mesela. Bunların e, tek tek mesela dilfirib göreceğiz mesela gördüğünüz gibi. Bunları tek tek göreceğiz arkadaşlar. Hazırsak başlayalım. Arkadaşlar göreceğimiz kelimeleri Kamus Türkiye'den aldım. Burası Kamus Türkiye'ye ait. Birincisi cerat kelimesi gördüğünüz gibi. İsim olduğunu ve müzekker olduğunu görüyorsunuz. Şuradaki S isim olduğunu, buradaki Z müennes şey müzekker olduğunu gösteriyor. Şuradaki A R Arapça olduğunu gösteriyor. Ee, ne diyor burada? İsmi cinstir. Bakın ismi cinstir. Cerat. Neymiş? İsmi cinsmiş. Peki devam edelim. Cerat kelimesi ismi cinsmiş. Devam edersek bu arada tabii sözlük kullanmayı da görmüş oluyoruz. Yağma giran. Ha şuradan pardon. Birinci anlamı arkadaşlar e, cerat kelimesinin birinci anlamından bakın şurada bir diyor. Birinci anlamı çekirge demek. Çekirge. İkincisi şurası yani mecaz manada yağma giran, hani çekirge sürüsü yağma eder ya bir tarlaya girdiği zaman, ee, işte o yüzden dolayı cerat kelimesi kullanıldığı zaman sadece çekirge akla gelmesin, yağma da akla gelsin. Yağma giran güruhu, cerad-ı münteşir, yayılmış çekirge. Ceradul bahr, teke denilen deniz hayvancığı. Ceradı, Ceradul Bahır arkadaşlar, Ceradul Bahır bir deniz hayvancıymış. Bunun da altını çizelim. Yani sadece çekirge anlamı yok bakın. Ne diyor? Ceradul Bahır yani deniz teke denilen teke denilen deniz hayvancığı. Buna kanatlı bir nev balık denilir. De Varittir. Evet, buna bir nevi balık da denilebiliyormuş arkadaşlar. Cerat kelimesi. Tabii ikinci göreceğimiz kelime dillerle ilgili. Dil ne demektir? Hemen dille ilgili belgemizi açalım. Arkadaşlar görüyorsunuz, bakın dille ilgili bir sürü kelime aldım buraya. Ee, tabii sıkılmayacağız. Bakın dil, dil şikaf, dil şike, dil şikeşte, şikeste, dil firuz, dil firib, dil fikar, bir de delfin var. Delfin bundan biraz farklı. Ama bunların hepsini bence görelim. Sayfamızı büyüterek yavaş yavaş bu kelimeleri, dille ilgili bu kelimeleri görelim. Mesela dilruba vardır, dilara vardır. Bunun gibi bakalım bu kelimeler ne anlama geliyor. Dil şikaf sıfatmış arkadaşlar. Birincisi bu. Bakın fa Farsça olduğunu gösteriyor. Birinci köşeli bir parantez açmış. Dil kelimesini yazmış. Dil yürek demek demiş. Şikaften ise delmek. Bakın şikaf var ya, şuradaki şikaf. Şikaften fiilinden geliyor. Nedir? Yürek şey delmek demekmiş. Şikaften delmek. O zaman dil şikaf denildiğinde ne göreceğiz? Yürekleri delen. Bakın yürekleri delen anlamında göreceğiz. Dil şikaf neymiş? Yürekleri delen. Dil şikaf neymiş arkadaşlar? Bakın yürekleri delen. Neymiş? Yürekleri, yürekleri delen demekmiş. Bir de arkadaşlar dil şikeste var. Dil şikeste. Bu da sıfatmış bakın dil şikeste. Sıfat olduğunu şuradan anlıyoruz. Bu da Farsça bir kelimeymiş. Dil yine yürek demek. Şikeste kırık demek. Kır, kırık. Kırık. Yani şunu bir okuyacağız kırık diye. Kırık diye okuyamayacağımıza göre bunu nasıl okuyacağız? Kırık diye değil, kırık. Kırık. Kamusu Türkiye'den aldım arkadaşlar bunu. Ne demekmiş peki dil şikeste? Yüreği kırık. Diğer anlamıyla meksur yine kısır, kırılmış demek. Meksurul fuad yani kalbi kırılmış, gücenmiş kişiler. Meksurul fuad. Arkadaşlar diğer dil kelimesine geçelim. Bakın dil firuz var. Bolca dil kelimesi aldım ki aklımızda kalsın. Dil yine Fars sıfat, yine Farsça dil e, gönül demek. Firuz Firuz da Firuzani'den fiilinden parlatmak demek. Parlatmak. Firuzani'den neymiş? Parlatmak. O zaman dil firuz nedir dil firuz? Gönlü parladan, sevindiren. Dilfiruz diye söylenildiğinde demek ki neymiş? Gönlü, gönlü parladan, sevindiren, gönlü parladan, sevindiren anlamında bir kelime olduğunu ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Bakın burada bir yine dilfirip var. Dilfirip ne demek? Hemen bakalım. Yine sıfat, yine Farsça dil gönül demek. Firiften fiilinden aldatmak. Yani dil firip gönlü aldatan, eğlendiren, eğlendiren. Evet, aynı zamanda da arkadaşlar matbu okumamızı ne yapmış oluyoruz? Geliştirmiş oluyoruz. Bakın yine burada bir dille ilgili kelime var. Dilfikar. Sıfat, Farsça gönlü delik ve mecruh olan. Dilfikar neymiş? Gönlü delik ve mecruh olan. Dilfikar. Tekrar ediyorum. Dilfikar, gönlü delik ve mecruh olana ne diyoruz biz? Dilfikar diyoruz. Bir de dil, delfin kelimesi var arkadaşlar. Bu ise S isim demek. Şurada bak S var. Sonra Z var. Müzekker demek. Arapçaymış. Bakın bunu biraz farklı yazmış. Okuyamıyorum. Ee, Yu diyor, Yunanca olduğunu söylüyor delfinin. Ee, sonra da diyor ki maruf bir hayvanı bahri. Bizim bildiğimiz Yunus var ya arkadaşlar. Ee, onu kastediyor. Maruf bir hayvanı bahri. Bahri deniz demek, denize ait demek. Hayvanı bahri denize ait olan hayvan demek. Hayvanı bahri semada bir cümleyi kevkebiye. Delfin bir de neymiş? Gökyüzünde bir e, yıldız kümesiymiş. Semada bir cümleyi kevkev, kevkebiye.
Bir de arkadaşlar delik ya da dalak gibi bir şey ama biz bunu delik diye okuyacağız. Onu da okuyalım ve dersimizi bitirelim. Ee, delik diye okuyalım biz bunu. Ee, yine isim müzekker Arapça dervişana. Bakın dervişana. Dervişana mahsus eski ve yamalı hırka arkadaşlar. Gerçekten güzel bir ders oldu. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Takıldığınızı sorun ya da bizimle mutlak surette e, etkileşim içine geçin diyorum. Arkadaşlar lütfen hangi tür belgeleri istediğinizi bizimle paylaşırsanız, yani lütfen bu konuda e, dikkat edelim. Hangi tür belgeleri bizimle paylaş, e, bizim yani istiyorsanız, yani hangi tür belgelerin yayınlanmasını istiyorsanız arkadaşlar, biz o belgelere yoğunlaşalım. O belgeler üzerinde çalışalım. O yüzden lütfen e, hangi tür belgeleri istediğinizi yazın. Bu arada ders yavaş mı gidiyor, hızlı mı gidiyor, tekrarlar nasıl? E, bunlarla da ilgili e, bir takım şeyler belirtirseniz ona göre ben e, bir program çıkartır ve o şekilde ders işleriz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.